Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle yüz bin abone ol, o, o, olursak şey yapacağım arkadaşlar. Hediyeler göndereceğim size. Like atanları ve yorum yazanları. Yoruma hediye atar mısınız yazın yeter. Şaka yaptım arkadaşlar, şaka. yüz abone olursak arkadaşlar özel bir video çekeceğim. O, oyunlar, PlayStation, FIFA nasıl oynanır gibi. yüz abone, bu videoda on beş like bekliyorum arkadaşlar. Şimdi birinci illüzyonumuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ellerim boş. Bir tane de paramız var arkadaşlar. Bu parayı şöyle tutup bakın. Şöyle tuttuk arkadaşlar, bakın. Alıyorum. Aldım ve dedim yok oldu. Peki nerede? Hop. Burada arkadaşlar. Nasıl yaptım bunu? Siz bakın. Ben şunu size şuradan gösterirken aslında şöyle yaparken arkadaşlar bunu bıraktım, şöyle yaptım ve gösterdim. Birinci illüzyonumuz bu arkadaşlar. İkinciye geçelim. İkincisi arkadaşlar bakın, paramızı aldık yine, El, ellerimiz boş. Paramız burada. Paramızı buraya yaptık. Arkadaşlar yapıştırma gücü burada. Yapıştırmıyor. Arkadaşlar aldık parayı, sımsıkı tuttuk. Bakın. Şuramıza koyduk. Nerede? Burada değil. Burada değil. Peki nerede? Arkadaşlar ben bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar otururken şurada cebim vardı arkadaşlar. Onu böyle yaparken şuraya düşürdüm. Sonra sonra oradan çaktırmadan aldım ve kulağınızdan çıkarmış gibi yaptım. Bakın arkadaşlar bir daha yapalım. Şimdi şöyle yaparken bakın arkadaşlar. Şöyle yaparken cebime attım. Gösterdim ve elimi gösterdim. Bakın cebimde hemen böyle kulağınızdan çıkardım. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi hangisini yapacağız? Arkadaşlar şimdi para çoğaltmaya yapacağız. Arkadaşlar görünüşe göre bir paramız var. Hop. İki tane oldu arkadaşlar. Bir daha yapalım. Arkadaşlar bakın bir tane paramız var. Hop. İki tane oldu. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Doğru söylüyorum, yüz abone olursak, vallahi yüz abone olursak yemin ederim arkadaşlar, özel bir FIFA, P E S, W W nasıl o oynanan videoları çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.